Bel, boyun ağrıları ve dolayısıyla fıtıklar.
Bu bizim için kırmızı alarm.
Kimi uzman diyor ki bunlar fasafiso, kimi diyor ki gerçekten işe yarıyor. Siz ne diyorsunuz?
Hastanın beyin kanaması geçirdiğini ve beyninin şu bölgesinde olduğunu sadece muayeneyle anlardık diyorlardı.
Beyin, Sinir ve Omurilik Cerrahisi Operatör Doktor İlker Yassa ile beraberiz. Hoş geldiniz.
Merhabalar.
Aslında konumuz günümüzde de en çok görülen, herkesin şikayetçi olduğu bel, boyun ağrıları ve dolayısıyla fıtıklar. Ben önce hemen ilk sorumla başlamak istiyorum. Bel ve boyun fıtığı hastalığı nedir? Hangi belirtilerle bu hastalıkları hissederiz?
Öncelikle teşekkür ederim beni bu güzel programımıza davet ettiğiniz için.
Biz teşekkür ederiz.
Dediğiniz gibi günümüzde bu hastalıklar böyle adeta salgın hastalıklar moduna geçti.
Kesinlikle.
Kimle selamlaşsak belim ağrıyor, boynum ağrıyor gibi şikayetler duyabiliyoruz.
Evet.
Birazdan da
Hocam benim de var. Birazdan gireceğim.
<laughs> biraz, evet birazdan <laughs> Aynen.
Hazır doktorumu bulmuşken.
E, bel ve boyun fıtığı hastalığı aslında artık herkes tarafından ne olduğu iyi kötü biraz biliniyor. Hani bilinmeyen hastalıklar grubunda değil. Omurgamız var. Omurgamızı biz bel, sırt, boyun diye böyle bölgelere ayırmışız, isimlendirmişiz. Bunun içinde kemikler, diskler oluyor. Çeşitli sebeplerle bu disklerin bulunduğu yerden dışarılara doğru taşmasına, yani yer değiştirmesine fıtıklaşma deniyor.
Hmm.
Boyun fıtığı, bel fıtığı da bölgesine göre o isimler veriliyor.
Peki her ağrı fıtık mıdır?
Her ağrı fıtık değildir.
Hı.
Çok güzel bir noktaya temas ettiniz.
Evet.
Şöyle, biz tabii başvuran hastalarımız genelde ağrıyla geldikleri zaman önce bir kendi penceremizden bakıyoruz. Hani beyin cerrahisi açısından fıtık var mıdır yok mudur diye değerlendirdikten sonra eğer araştırma aşamasında yapılan tetkikler, muayeneler aşamasında şüpheye düşersek diğer alanlara da bakmaya başlıyoruz ki bunların başında eklem hastalıkları, romatolojik hastalıklar, başka diğer sinir hastalıkları veya bazen iç hastalıklarıyla da karışabiliyor.
Hmm. Neden bu kadar yaygın? Neden bu kadar fazla görüyoruz? Ve hazır o konuya da girmişken biraz önce çekimde de çekim ekibi arkadaşlarımızdan da bu tarz ağrılardan şikayet aldık. Hemen dediğim gibi sizi bulunca bize derdimize derman olun diyorum.
Böyle davetle geldiğimizde çekimlerde hep arkadaşlarla çekim sonrası böyle sohbet ortamına geçtiğimizde hemen M R'lar falan çıkıyor <laughs> telefonlarda. Bende de şu vardı bu vardı şeklinde.
Bende de var M R'ım.
Aynen arkadaşlarımızın özellikle kamera ekibinin yükü çok fazla.
Hı hı. Evet, değil mi?
E, taşıma işlemi bizim vücudumuz aslında omurgamız tırnak içinde insani işler için belli sınırlarda yaratılmış. Bunun yapabileceği belli bir aşamadan sonra ona uygun kas olması lazım.
Evet, değil mi?
Yani yok mu hani sporcular, halterciler yüz kilolar kaldırıyorlar.
Hı hı.
Ama onlarda onun karşılığında uygun hazır kaslar var. Çocukluk yaşlarından itibaren altı yaşından yedi yaşından itibaren spor salonunda o hayata göre hazırlanmışlar bunlar.
Çok güzel bir şeyden bahsettiniz. Ben burada araya girmek istiyorum. Ben de ağırlık kaldırıyorum. Ama dediğiniz gibi o ağırlıkları doğru kaldırmak Doğru egzersiz ya da belli bir ağırlığı taşımanın özel bir formülü var mı? Bize belki bundan bahsedersiniz.
Aynen.
Annelerimiz falan çok böyle pazardan torbaları taşımışlar, bir taraflarına yük binmiş. Hep daha çok o jenerasyonda var. Ben biraz daha böyle çok seyahat ettiğim için bavulumu taşırken hemen böyle bir yardım istiyorum. Doğru mu yapıyorum? Hani bir ağırlığı kaldırırken özel böyle bize tavsiye edebileceğiniz bir pozisyon var mı?
Öncelikle herkesin kendi vücudunu tanıması lazım.
Hmm.
Yani yaşımızı bileceğiz, kapasitemizi bileceğiz ve geçmişimizi bileceğiz.
Doğru.
Burada geçmiş de çok önemli. kırk beş yaşına gelmiş bir kişi geçmişinde yürüyüş dahi yapmamış. Hadi ben artık spora başlayayım demiş.
Hmm.
Dakika bir salona girdi, üç saat hiç durmadan bütün hareketleri yaptı. Tamam, geçmiş olsun. Bu faydadan çok zarara dönmüş oluyor.
Doğru, çok doğru.
Ama zaten sporun içinde yaşayan bir insan çocukluk yaşlarından itibaren çeşit çeşit spor dallarında antrenmanlar yapmış, vücudunu alıştırmışsa bunun spora dönmesi tabii ki çok daha verimli oluyor. Yani öncelikle bir kendimizi tanıyoruz, geçmişimizi biliyoruz, yaşımıza dikkat ediyoruz. Her yaş grubunun yapabileceği sporlar ve vücudunun buna vereceği tepkiler farklıdır. Mesela esneme. Şimdi günümüzde en çok ileri yaş grubu için önerilen sporların başında geliyor? Pilates ve yoga hareketleri geliyor.
Doğru.
Neden? Esneme tabanlı, dirençten çok esnetme üzerine kurulu. Güç uygulamıyorsunuz, zorlamıyorsunuz. Zaten gücü olmayan büyüklerimiz de gayet rahat yapabilen sporlar. Ancak bunlar adı üstünde esneme hareketleri. Vücudumuzun bir esneme kapasitesi var. Tıpta buna yabancı dilde range of motion, yani baş harfleriyle R O M deniyor.
Hmm.
Esneme kabiliyeti diye transfer edebiliriz Türkçe'ye biz bunu. Veya hareket kapasitesi, açıklığı.
Evet, evet doğru.
Şimdi bir çocuğu varsayalım altı yedi yaşlarında.
Ne kadar esnekler değil mi?
Evet, atletizme başlamış.
İnanılmaz.
Böyle bazen videolarda görüyoruz işte lastik top gibi yuvarlana yuvarlana geçiyor.
Evet.
Onun biz bir taklasını attığımızda üç gün belimiz ağrıyor. <laughs> Değil mi?
Doğru, çok doğru.
Yani neden? Çünkü artık bizde öyle bir esneklik yok. Öyle bir hareket kapasitesi yok. Artı eklemlerimiz ve disklerimiz bu e, e, evet yani şöyle bir şey oluyor.
Kapanıyor mu acaba?
Aslında bu hani halk tabirleri hep böyle temelinde gerçeklere dayanır. Derler ya eskiler. Evladım ben kartlaştım artık. Değil mi?
Ha, değil mi? Evet, hep söylerler kartlaşma, evet.
Bu kartlaşma kelimesi veya benim eklemlerim paslandım.
Paslandım. Evet.
Aynen. Bunlar aslında gerçekten tıbbi karşılığı olan şeyler. Ne oluyor zamanla? Eklemlerimizin içindeki disklerimizin, dizlerimizin, belimizin bu bölgeler hep hareketli bölgeler sonuçta. Bunlar vücudumuzun bu arada hareketli bölgelerine eklem deniyor. Onu da açalım birazcık. Dizimiz hareket eden parça, kalça eklemi, boyun, sırt, bel bölgelerinin içinde de omurgada hareketli bölgeler olduğu için buralara eklem deniyor. Her eklemin içinde mutlaka hareketi sağlayan bir yumuşak doku vardır. Esnekliği sağlayan halk arasında bizim kıkırdak diye tercüme ettiğimiz bir doku vardır. Hatta dizde ve kalçada sıvılar da vardır daha yardımcı olsun diye. Mesela belimizdeki disk tek parça gözükür ama onun içindeki dokunun içinde gizli bir sıvı da vardır. Suludur yani. Yıllar içinde bu kartlaşma, paslaşma olaylarında işte bu su kaybolmaya başlıyor.
Azalıyor, evet.
Hatta günümüzde çok moda olan, doğru bir moda olan kolajen kullanımının arttırılması biliyorsunuz tavsiye ediliyor.
O kadar çok şey sormak istiyorum ki sizden o kıymetli bilgileri almak istiyorum. Hakikaten kimi uzman diyor ki bunlar pasafiso, kimi diyor ki gerçekten işe yarıyor. Siz ne diyorsunuz bu kadar eklemlerle ilgili bize bilgiler verirken doğru buluyor musunuz?
Tabii. Şöyle, ben her zaman tabii bir tavsiyede bulunurken tıbbi araştırmaların, yani bilimin ışığında konuşulmasını, beslenme tabii benim alanım dışında ama bu konuyla ilgilenen hocalarımızdan, gerek meslektaşlarımızdan, arkadaşlarımızdan hep aldığımız ve bize verilen ve onların dolayısıyla bizim de hastalarımıza önerdiğimiz bazı tavsiyeler oluyor.
Tabii ki her zaman.
Bunların başında da eklemler açısından biliyorsunuz bu kolajen, onun da kendine göre türevleri var.
Hı hı.
Tabii tam net bilgiler için bunu hani bir dahiliye uzmanıyla, beslenme uzmanına danışmak daha sağlıklı olur ama genel başlık anlamında konuşursak kolajen bu bizim eskiden yine günlük beslenme hayatımızda olan hani büyük annelerimizin yaptığı işte tavuk suları, kelle paçalar filan <laughs> diye geçen hani bizim Türk toplumunda sevdiğimiz yiyecekler bunlar.
Evet evet tabii ki, tabii ki. Bizim evde de çok e, vardı onlar, evet çok bayılırız.
Bunların zaman içinde günlük hayattan biraz çıkması söz konusu.
Evet, biraz meşakkatli herhalde, o yüzden de evet herkes koşturuyor, doğru.
E, Meşakkatli, e, hepimiz çalışıyoruz. E, siz çalışıyorsunuz, biz çalışıyoruz, anneler çalışıyor, babalar çalışıyor. Evde bunları çocuklara hazırlayacak bir bulabilirsek, bir büyük anne varsa ne kadar şanslıyız. Yoksa o zaman olmuyor. Biz çocukken bunları büyük annelerimizden çok şükür hani yemişiz, faydalanmışız. Biz de nispeten bir parça büyüklerimiz kadar olmasa da hala biraz eski toprak sayılabiliriz. Ama yeni nesile baktığımız zaman genç kuşakta bu tür yiyecekler günlük hayatın içinde olmadığı için bugün günümüzde otuzlu yaşların üzerindeki bireylerde ham maddeler diyeyim ben, eklem ham maddeleri eksiklikleri görülebiliyor. Alışkanlık olarak da yok artık günümüzde. Dolayısıyla bu tür gıdalar ekstradan bazen günlük yaşamda besin, besin takviyesi olarak alınabiliyor. Özellikle kolajenler kıkırdağı güçlendiriyor. Bu sayede de ne oluyor? Disk yaşlanması dediğimiz olayı biz geciktirmeye çalışıyoruz. Yani o kartlaşma, paslanma olayı, yani diskin suyunu kaybetmesi olayı daha da geciktirilmiş oluyor.
Peki bu tarz rahatsızlıklarda belli bir meslek grubu var mı? Yani şu kişilerde daha çok görülür dediğiniz?
Tabii. Tabii bu tür rahatsızlıklar da meslek grupları, yaşam şekilleri ve kişisel yaşam modeli dediğimiz, yani yaşam tarzı burada çok önemli.
Hmm.
Özellikle bel boyun hastalıkları için konuşursak bel bölgesi daha çok yük taşıyan bölgedir. Boyun bölgesi ise stres taşıyan bölgedir.
Ya değil mi? Stresi olmayan var mı hocam?
<laughs> O da maalesef günümüzde kalmadı.
Ne yapacağız?
<laughs> Genelde zaten e, poliklinikte hastalarımızla böyle sohbet ederken konu dönüyor dolaşıyor. En sonunda strese geliyor. Ya biz oraya soruyoruz ya kendisi zaten hastalarımız bize anlatmaya başlıyor.
Evet.
Ya bu aralarda çok stresim arttı. Şu sebepler, bu sebepler. Stres biraz çağımızın hastalığı.
Hızlı yaşamın hastalığı herhalde.
Ne, e, yani evet, hızlı yaşam, e, tüketim hayatının getirdiği bir şey.
Koşturuyoruz. Evet, getirdiği bir şey.
Ne kadar tüketirsek o kadar bizden çıkıyor. Bunu da unutmamak lazım.
Bu bel ve boyun fıtığının teşhisini nasıl koyuyorsunuz?
Bel ve boyun fıtığının teşhisinde en önemli şey aslında bizde üç aşama var. Önce hastayı biz dinleriz.
Hı hı.
Yani şikayet bölümü deniyor burada. Bize zaten hasta her şeyi o kadar güzel anlatır ki neredeyse artık fazla bir şey yapmaya da gerek kalmıyor ki giriş, gelişme, sonuç diye bir hikaye anlatır bize.
Gerek yok, evet.
Biz oradan şüphelendiklerimizi teyit etmek amacıyla bir muayeneye alıyoruz hastamızı.
Sonra da şüphelendiğimiz bölgenin M R'ını istiyoruz. M R'da zaten bu dünyada tıpta altın standart deniyor. Altın standart tanı yöntemi fıtık hastalıklarında M R'dır. Yani M R'ı çektiğiniz zaman gayet net bir şekilde omurgayı tüm ayrıntılarıyla görebiliyorsunuz. Kat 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 kemikler, onların arasındaki fıtıklar, fıtıklar dışarı çıkmış mı çıkmamış mı, çıktıysa ne kadar çıkmış, sinire baskı yapmış mı yapmamış mı, yaptıysa ne kadar yapmış ve artı omurga kalitesi dediğimiz, yani o az önce bahsettiğimiz yılların getirdiği paslanmalar, kireçlenmeler ne kadar olmuş, bunların hepsini biz M R'la e, evet tabii renginden, yapısından, o güzel doğal yaratılış şeklindeki yapısının yer yer böyle hani nasıl diyeyim size şeklini biraz bozulmalarından, vücudu bir makine olarak düşünürsek, omurgamızda bir makine olarak düşünürsek, nasıl hani elektronik bir cihazımız var diyelim ki mesela cep telefonu, bir sıfır cep telefonuyla on yıllık cep telefonunu yan yana koyduğunuzda her bakan anlar değil mi?
O, onu da görebiliyorsunuz. Harika.
Bu yeni, bu eski diyebilir. Biz de M R'a baktığımız anda aa bu omurga geçmişte çok şeyler yaşamış, bu ise ne kadar güzel bakmış kendine diyebiliyoruz.
Evet, doğru. Hemen.
Hatta ben bazen M R'ları biraz kahve falına <laughs> benzetiyorum. Yani neredeyse, yani o kadar enteresan ki neredeyse evet evet.
<laughs> Ay güzel. Her şey çıkıyor değil mi? Hayat tarzı, neler yaptığı, yaşı.
Aynen. Yaşadığı sıkıntılar yani <laughs> neredeyse diyorsun aa bak senin hayatında şu dönemde şu üzüntü olmuşa kadar böyle biraz işin espri tarafı oluyor yani.
Çok güzel. Çok güzel hocam benim. Peki biraz da tedavilerinden bahsedelim. Hep böyle korkulan bir şeydir hemen ameliyat olmak. Aslında bu dönemde benim de duyduğum ameliyatı hep ötelemek. En son çare gibi ameliyat. Siz ne demek istiyorsunuz bu konuyla ilgili?
Çok doğru. Kesinlikle bu konuyla ilgili aslında bir atasözü gibi bir cümlem var. Bir insan ameliyat olması gerektiği zaman bir an evvel geç kalmadan ameliyat olması gerekir. Ama ameliyat gerekmiyorsa da kesinlikle ve kesinlikle o işlere böyle hani deneme yanılma amacıyla girmemesi lazım.
Hmm.
Çok ince bir çizgi var burada. Günümüzde de tıpta da hala bazı arada kalmış hastalar grupları oluyor. Etsek diyen hocalarımız oluyor, etmesek mi, beklesek mi dediklerimiz oluyor. Bu bir küçük bir grup böyle bir şey oluyor. Ama onun dışında ameliyat olma ve olmama seçenekler aslında çok net çizgilerle ve kolayca ayrılabiliyor bizim açımızdan.
Hmm.
Biz muayenede şuna bakıyoruz. Eğer bir hastanın sinirleri zarar gördüyse bunu nasıl anlarız? Halk tabiriyle bu felç, yarı felç dediğimiz kuvvetsizlik olayları varsa sinirlerde veya buna uyuşukluklar eşlik ediyorsa bu bizim için kırmızı alarm. Artık fıtık ağrıyı hani boş ver hasta zararı görüyor, sinirleri gidiyor dedirtir bize ve bize artık hastamıza ameliyat konusunda tavsiye verme yönüne bizi iter.
Hmm.
Ama onun dışında muayenemizi yaptık, dört dörtlük bir muayene, sinirler gayet sağlıklı. Ha, o zaman fıtığın derecesine göre ameliyat olmanın ve olmamanın riskleri olur. Bunları bir teraziye koyuyorsunuz hastanız adına. Önce siz kendiniz hekim olarak değerlendiriyorsunuz. Sonra bunu hastanıza aktarıyorsunuz. Hasta da tabii son karar her zaman hasta kendisi vermesi gerekir. Yani hani biraz burada bilirkişilik görevi hastaya da düşüyor. Yani her şeyi tamamen bütün sorumluluğu karşıya vermek, hekime verip tamam o ne derse odur deyip çekilmek günümüzde artık çok yapılan bir şey değil ki.
Hmm.
Halkımız bu konuda gerçekten çok bilinçli.
Evet, değil mi? Birkaç tane uzmandan fikir alıyorlar artık.
Aynen, aynen, aynen. Kesinlikle e, özel acil durumlar dışında ben bunu aslında doğru buluyorum.
Fikir fikirden üstündür, el elden üstündür, tecrübe tecrübeden üstündür. Birkaç kişinin fikrini almanın ne ayıbı vardır ne yanlışı vardır. Ben hatta kendim bazen hastalarıma diyorum, bakın ben size şu anda hani ameliyat tavsiye ettim. Yani içinizin de rahat etmesi açısından istediğiniz hocaya gidip bir fikir daha alabilirsiniz. Ben bundan kesinlikle alınmam, gücenmem, hatta sevinirim. Bak ne güzel benim söylediklerim tasdiklendi. Şimdi hastam da gönül rahatlığıyla bana geri geldi dedir tabii.
Gönül rahatlığıyla bana geliyor. Peki ameliyat dışında ne tarz tedaviler var? Bu fıtıkları ya da bu tarz ağrıları geçirmek, geri döndürmek mümkün mü?
Fıtığın geri dönmesi çok kolay olabilen bir şey değil.
Hmm.
Öncelikle onu bir vurgulayalım. Ama yapılan ana tedaviler, yani ameliyata kadar olan yapılan tedavileri sıralarsak en başta ilaç istirahat tedavileri, sonra fizik tedavi yöntemleri, o da olmadı. Algoloji hocalarının uyguladığı bu çeşitli belden girişimsel işlemler dediğimiz nokta atışı tedaviler diye tercüme, iğne tedavileri, enjeksiyon, epidural enjeksiyon tedavileri, en sonunda ameliyatlar geliyor.
Hmm.
Bunların hepsinin yeri ve zamanı hastanın muayenesinin bulgularına ve yaşadığı ağrının şiddetine göre değişiyor. Yani bazen şöyle oluyor. Bir hastayı ameliyat etme zorunluluğunuz yok aslında M R'a göre ama o kadar ağrısı var ki. Yani bu insana hadi sen şimdi git ilacını kullan, yat dinlen, olmazsa gel diyemiyorsunuz. Yani feryat figan kucaklarda gelmiş bir insan.
Evet, beni kurtarın diyor resmen bu ağrıdan.
Yani evet aynen yani buna hani bazen hasta bize şöyle diyor ya, adeta diyor bıçak saplandı bacağıma diyor veya koluma diyor. Şimdi bu kadar şiddetli bir ağrıyla da dur bir de şunu deneyelim, dur bir de bunu deneyelim diye zorlamaya teklif edilebilir. Hasta tabii ki ben evet dirayetliyim, dayanıklıyım, denemek istiyorum diyebilir.
Hı hı.
Denenebilir ama böyle hastalarımızda cesaret vermek, ameliyatın korkutucu yanlarındansa birazcık daha böyle olumlu yanlarından bahsederek önünü açmak da önemlidir.
Zaten teknoloji geliştikçe bu tarz ameliyatlar da herhalde çok daha kolaylaştı.
Tabii.
Biraz da bu ameliyattan bahsedebilir miyiz?
Tabii.
Nasıl bir süreç? Kaç gün hastanede kalıyor? Ameliyattan sonra nelere dikkat etmesi gerek hastanın?
Teknoloji ilerledikçe tıbbi cihazları da çok ilerleme kaydettiler.
Hı hı.
Ben böyle biraz eski hekimlerdenim, iki bin iki mezunuyum, yani yirmi iki yılı geçti. yirmi iki yıl içinde gördüğüm teknolojik gelişimler gerçekten hastalara evet pozitif anlamda çok yansıyor.
İnanılmaz değil mi?
Hani derler ya, alet çalışır, el övünür. Gerçekten de eskiden makroskopik dediğimiz, yani hani normal böyle ışıkların yardımıyla insan gözüyle bakılarak yapılan ameliyatlar iki bin beş iki bin altıdan o yıllardan itibaren mikro cerrahilerle tüm dünyada artık, yani eskiden hani sorardı hastalar, sizde mikro cerrahi yapılıyor mu diye sorardı. Şimdi artık böyle bir şey kimse sormuyor. Çünkü bütün hastanelerde, özel olsun, devlet olsun ve tüm dünyada artık mikroskopu olmayan bir ameliyathane ben artık görmüyorum, bilmiyorum etrafı.
Hmm.
Biz sormayız. Eskiden bir yerde ameliyat yapılacağı zaman sorulurdu. Ameliyathanenizde mikroskop var mı diye sorulurdu. Artık böyle şeylere gerek yok. Çünkü her hastanenin, her ameliyathanenin mikroskopları var. Artık yavaş yavaş bunlara yeni yeni yöntemler, endoskopik teknikler eklenmeye başlandı. Endoskopik cihazları ameliyathanelere girmeye başladı. Bu konuda artık yeni nesil kendini bu konuda tecrübeyle geliştirmeye başladı. Her yeni gelen alet, her yeni gelen cihaz iyi öğrenildiği zaman, hekim tarafından tecrübeyle kullanıldığı zaman hastaya olumlu olarak dönecektir. Günümüzde de gerçekten bunun avantajlarını görüyoruz. Sadece alet edevat olarak değil, görüntülemelerde de bunu görüyoruz. E, düşünün bin dokuz yüz seksenlerde M R cihazı diye bir şey yoktu.
Hatta onun daha öncesinde tomografi bile yoktu.
Yoktu, evet.
Ee, bizim hocamız hep anlatırdı. Yani biz derdi nörolojik muayene ile hastanın beyin kanaması geçirdiğini ve beyninin şu bölgesinde olduğunu sadece muayene ile anlardık diyorlardı. Yani düşünün, yani evet ne kadar, e, tabii ki de hani hep derler ya şimdi eski hekimler kalmadı.
Muazzam.
Aslında tırnak içinde bunun doğru bir tarafı var. Düşünün ki benim hocam bir hastanın beyin kanaması geçirdiği ve kanamanın nerede olduğunu muayeneyle teşhisini koyardı. Şimdi biz bunu tomografiyle belirliyoruz. O zamanlar yokmuş bu imkanlar ve nokta atışı şurada derlermiş kanama, orayı açıp boşaltırlarmış. Gerçekten de o şekilde olurmuş. Çok güzel bir, buna prepedodik deniyor tıpta, çok güzel bir muayene ve çok güzel teşhisleri varmış. Gerçekten A'dan Z'ye muayene edilmiş hastalar eldeki imkanlarla en güzel teşhisler konulup tedaviler yapılmış. Şimdi bizim hakikaten şanslı bir devir.
Eliniz daha kuvvetli, evet.
Evet, şanslı bir, biz şanslı bir nesiliz. Elimizde M R'ımız var, tomografimiz var. İmkanlar sınırında her şeyimiz var. Çektiriyoruz, bakıyoruz, teşhisimizi önceden artık milimetresine kadar ölçüyoruz. Şurada şöyle bir problem var. Ameliyattan önce nereye nasıl gireceğimizi planlarını yaparak girebiliyoruz. Bunlar tabii hekimler için de büyük avantaj ama hastalar için tabii çok büyük avantaj.
Hastalar için de. Peki bu teknolojinin gelişmesiyle hastanın ameliyattan sonraki o süreci daha mı iyi oluyor yoksa birazcık da bu hastaya mı bağlı?
Tabii. E, hastaya da bağlı yönleri var. Ancak teknolojinin gelişmesi bir kere ameliyat süreleri kısaldı.
Hmm.
Yani eskiden yarım gün süren ameliyatlar şimdi kırk beş dakika ile bir saat on beş dakika içinde yapılıyor, bitiyor. E bunun ne artısı var? Genel anesteziyle yapılan bir ameliyatta aldığınız narkoz süresi bir anda beş saatten bir saate iniyor. Ona göre uyanmanız çok daha tabii toparlamanız, ciğerleriniz, riski, ameliyatın riskleri ona göre azalıyor.
Tabii toparlanmak çok daha kolay oluyor.
E, kanama azalıyor. Ameliyattan sonra iyileşme hızlanıyor. Yaralar çok küçük artık. Yani böyle evet aynı eskiden büyük büyük kesikler olurken şimdi maksimum iki üç parmak kalınlığında bir buçuk iki santim, hadi üç santimlik kesilerden işlemler yapılabiliyor.
Tabii büyük kesikler yok, evet.
Eskiden hastanede yatış süreleri, benim gençliğimde bir hafta boyunca hastanede yatardım her hafta hastalar ameliyattan sonra. Şimdi biz bir gece sonra her şey yolunda giderse ertesi sabah kontrollerimizi yapıp taburculuğumuzu yapabiliyoruz. Ameliyattan dört saat sonra hasta hemşire ve doktor gözetiminde ayağa kalkıp gezebiliyor. Bunlar eskiden yoktu.
Evet, doğru. Peki son olarak bel ve boyun fıtığından korunmak için bence bu en önemlisi, hepimizin buradan bir şeyler alması gerek. Neler yapmamız gerek?
Öncelikle mutlaka bir aynaya bakmamız lazım. Ben nasıl bir hayat yaşıyorum?
Hmm.
Beslenmem nasıl? Kilom nasıl? Ne tür hareketler yapıyorum? Ne iş yapıyorum? Hayatımda spor var mı? Stresim ne kadar? Ve beslenmenin yanında bir de uyku da burada çok önemli. Uyku kalitem ve sürem yeterli mi? Doğru mu? Bütün bunları düzenlemek lazım. Özetlersek bir kere iş ortamında kendi kapasitemizi aşacak ters hareketlerden, taşımalardan bel için dikkat ediyoruz. Masa başı işi yapanlarda, işte bilgisayar başında çalışan tasarımcı veya tekstil çalışan öne eğilerek ince işler yapıyor, çizimci, ressam veya kuaförler hep öne veya bizim gibi cerrahlar öne eğilerek işler yapıyoruz. Yani böyle öne eğilmeli, masa başı Boyunun öne katlandığı işlerde boyunun ve vücut postür diyoruz biz ona. Ergonomik oturma şekli diye mesela internette arattığımız zaman hemen çeşit çeşit fotoğraflar çıkar. Böyle masanın düzgün olması, bilgisayar ekranının yukarıda olması, e, dirseklerin böyle havalarda değil de yere paralel bir şekilde durması gibi duruş çalışmaları. Bunu ayna karşısında çalışmak lazım. Veya bir arkadaşımızdan rica edeceğiz. Çalışma ortamında bizim fotoğrafımızı çekecek. Sonra ona bakacağız. Acaba o ekranda bize tavsiye edilenle uyuyor mu bu? Ona göre kendimizi düzeltmeye çalışacağız. Zamanla oluyor bunlar gerçekten. Sık mola vermeler, sık pozisyon değişiklikleri, iş ortamı. Bunun yanında tabii ki az önce bahsettiğimiz doğru, yaşa uygun, kapasiteye uygun doğru sportif faaliyetlerin yapılması, iyi uyku, iyi beslenme, kaliteli beslenme burada çok önemli. Stresin olabildiğince azaltılması ve kilomuza dikkat edeceğiz. Olabildiğince sizin gibi fit olmaya çalışacağız efendim.
Evet, siz de öylesiniz. O zaman çok teşekkür ederiz bu kıymetli bilgileriniz için. İyi ki geldiniz. Ayaklarınıza sağlık. Tekrar görüşmek üzere.